Birgi kasabasındayız. Ödemiş'in Birgi kasabası. Evet, Uşak sınırlarından çıktık. Alaşehir'den geçtik. Bozdağ'ı aşarak Ödemiş'e doğru giderken bu kasabaya uğradık. Burada İmam Birgivi Hazretlerinin mezarı var. Kabri şerifleri var ve onun imamlık yaptığı camideyiz. Birgi Ulu Camisi değil mi burası?
Evet.
Birgi Ulu Camisi. Biraz önce cuma namazını kıldık hocamızın imametinde. Erol Meşe hocamız buranın görevlisi. Şimdi bize çok tarihi özellikleri olan bir cami, özellikle sanat, İslam sanat tarihinin en güzel, en nadide örneklerini bünyesinde barındırıyor. Bu Birgi Ulu Camisi ile ilgili buradaki sanat özelliği taşıyan eserlerle ilgili bilgi verecekler. Buyurun.
Bu cami 1312 yılında Aydınoğlu Mehmet Bey yaptırmış. Aydınoğlu Mehmet Bey, Aydınoğulları Beyliği'nin kurucusu, beldemizin fatihi. Camimizin avlusunda Aydınoğulları'nın türbesi var. O türbenin içinde Aydınoğlu Mehmet Bey'in mezarı var. Oğlu Umur Bey var. Umur Bey, İzmir'i, Ege Denizi'ni Türk sularına kadar ilk denizlerimizden. Mezarı burada, meydan heykeli var. İsa Bey var. Selçuk'taki İsa Bey Camii'yi yaptıran ve İbrahim Bahadır Bey. Yani Aydınoğlu Mehmet Bey ve 3 tane oğlunun mezarı yan taraftaki türbenin içinde.
Bu Aydınoğulları bir tespit yaparsak, tarihi tespit, herhalde Selçuklulardan sonra, Osmanlılardan önce, bu Selçuklular dağıldıktan sonra Beylikler döneminde burayı merkez yapan bir beylik.
Osmanlılar, evet. Selçuklulardan sonra, Osmanlılardan önce Beylikler dönemi. Evet.
Evet.
İşte beldemizin fatihi Aydınoğlu Mehmet Bey tarafından bu cami yaptırılmış.
Kırılmış yaklaşık
1312 yılında tam 700 yıllık bir cami.
700 yıl. Evet.
Aydınoğulları 40 yıl burada kalmış. 48 yıl Selçuk, 9 yıl Tire. Burada kaldıkları zaman Birgi başkent, İzmir, Aydın, Manisa'nın çoğu yeri buraya bağlıymış. Camimizin diğer camilere göre 4 tane değişik özelliği var. Birinci özelliği aşağı inmesi. Genelde camiler düz ya da yukarı çıkar. Bizim camimiz aşağı iniyor. Bunun sebebi de
Kayseri'de bir cami var. Aynen böyle. Yani yer seviyesinden merdivenle aşağıya iniyorsunuz. Kayseri Adını tam hatırlamıyorum. Eski cami mi? Ulu cami değil ama aynen bu özellikle gittiniz mi bilmiyorum, sonra gitmediniz.
Maalesef.
Evet, orayı hatırladım şimdi.
İşte aşağı iniş sebebi, mesela şu pencerede bir yükseklik var, gittikçe azalıyor.
Hı hı.
Sağ taraftaki pencere zeminle sıfır. Kod ayarlaması diyenler var. Bir de şurada Allah'ın isimleri yazıyor çatıda. Esmaül Hüsna. Makama giriş, saygı, tevazu diye yorumlanıyor. Birinci özelliği aşağı inmesi. İkinci özelliği çatısı, kırma çatı, bu Selçuklu stili. Çok nadir görülen bir mimari özellik. Üçüncü özelliği minareler genelde arka sağ köşede olur. Bunun minaresi ön sağ köşede. Dördüncü özelliği camilerde kesinlikle canlı resmi, canlı figürü olmaz. Bizim camimizde aslan figürü var dışarıda köşede. Bu dört özelliği diğer camilerde farklı.
Bu aslan figürünün bir anlamı var mı?
Bu da güç, adalet simgesi olarak konduğu söyleniyor.
Evet, aslan gücü temsil ediyor.
Bu sütunlar granit, beyaz olanlar mermer, antik kentlerden devşirme, eski Roma, Bergama dönemine ait 2500-3000 yıllık tarihi varmış bunların da. Mihrabı gösterelim.
Evet.
Mihrap turkuazdan. Turkuaz bu rengin adı Türk mavisi demek. Merkezi Buhara, Semerkant, Orta Asya. Orijinali bu. 700 yıllık. Yenisi bu. 17 yıllık. 95 yılında yapılan restorasyonda burasını biz yapmışız. Bunu 700 önce atalarımız yapmış. Çini, boya. Arş-ı âlâ gökyüzü malum 7 kattır. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kat olarak işlenmiş. Her katta değişik motif kullanmışlar. Gökyüzünü simgeliyor.
Evet. Minber.
Şu saatte anlatalım işte.
İstersen böyle biraz yaklaş. Ekrem bu şey yetişsin. Tamam, buyurun hocam. Ben de şöyle çıkayım.
Bu saat altının üzerinde Simirna yazıyor. Simirna İzmir'in eski adı. Angelidakis diye İzmirli bir Rum tarafından yapılmış. Osmanlı arması hediye edilmiş 200-250 yıllık falan bir saat.
Maşallah. Evet.
Bu minber Türk İslam sanatının en güzel örneklerinden biri. Bunun benzeri Manisa Ulu Camii'de, Bursa Ulu Camii'de, bir de bizim camimizde var. En eskisi bu. 1312 bu. 1366 Manisa, 1399 Bursa. İşte 1600'lü yıllarında Avrupa'da Galileo diye bir bilim adamı yaşamış. Galileo İtalyan filozof, dünya dönüyor demiş. Dünya dönüyor dediği için Engizisyon Mahkemesi tarafından idama mahkum edilmiş. Yani 1600'lü yıllarında Avrupalılar daha dünyanın döndüğünü inanmıyordu. Atalarımız onlardan 330-340 yıl önce güneş sistemini, sonsuzluğu, matematiğin, geometrinin bütün şekillerini bu minberin üzerine sanat diye işlemişler. Bu minberde 3000 parça var. Hiç çivi tutkal yok. Çakma değil, yapıştırma değil.
Kündekari denen geçme metodu yapılmış. Bakın bazı parçaları oynuyor. Bu sarı renkleri sonradan boyamışız.
Bu 700 yıllık orijinal minber değil mi?
Evet, şu orijinal, evet orijinal. Sadece bu sarı renkler sonradan boyanmış.
Sonradan boyanmış.
Bunun üzerinde 175 çeşit motif var. Matematiğin, geometrinin bütün şekilleri var. Birkaç tanesini göstereyim. Şöyle bir sekizgen, sekiz köşe. Etrafında sarılarla bir sekiz daha. Etrafında bir sekiz daha. Yıldızlarla bir sekiz daha. Aynı sekiz burada çoğalıp gidiyor. Aynı merkez devam ediyor. Sonsuzluk. Şöyle bir üçgen. Üçgen. Baktıkça şekiller çoğalıyor.
Bu sekizgen mi dediniz?
Sekizgen, evet, sekiz köşe.
8 köşe, evet.
Şöyle bir altıgen.
Hı hı.
5, 6. Kare. Bir basamak çıkarsam dikdörtgen olur. Aynı kare burada var. Aşağıda da var. Kareler birleştiği zaman büyüyebiliyor, küçülebiliyor. Merkezde hilal var, ay. Bunlarda da hilal var. Hepsi merkeze bakıyor yönleri. Bu hilaller de buraya bakıyor. Bunun manası kainatta yöneldiğin her yerde Allah'ın veçhini bulursun. Yani her şey birliğe, tevhid inancı olarak yorumlanıyor bu. Ay, güneş, dünya diye yorumlanıyor.
Eynema tuvellu fethemme veçhullah değil mi?
Evet. İşte bu minberi 10 yılda yapmış Muzafferuddin Usta. 10 yıl iman, ilim, ihlas, sabır. Bu da meyvesi. Ay, güneş, dünya. Aynısı burada varmış. Ay, güneş, dünya. Orijinal halde burası kapalı. 430 yıl önce İmam Birgi Hazretleri bu camide imam. Namaz kılarken cemaatin imamı görmesi lazım ya da imamı gören birini görmesi lazım. Öbür taraftaki cemaat imamı görsün diye burasını İmam Birgi Hazretleri açtırtmış ve bundan sonra yapılan caminin ortasındaki bütün minberlerin burası açıktır. Bu ilk emsal teşkil etmiş İmam Birgi Hazretleri'nin fetvasıyla.
Örnek olmuş, evet.
Birinci saftaki cemaat imamı görüyor. Arkası zincirleme devam ediyor. Minberimizin kapıları 1993 yılında çalınmış. 96 yılında İngiltere'de British Museum'da açık arttırmana satılacakmış bunlar. Daha önce buraya ziyarete gelen İngiliz bir bayan, ben bu kapıları bir yerde görmüştüm diyor. Notlarını, fotoğraflarına bakıyor. Birgi Ulu Cami'ye ait. Interpol'e ihbar ediyor. Interpol bizim dışişlerine haber ediyor. 96 yılında İngiliz kadın sayesinde kapılarımız geri gelmiş.
O da ilginç, evet.
Ne diyeyim Mehmet abi? Avrupalar hakkında işleri var dinimiz gibi.
İşleri var, evet, dinimiz gibi, dinleri var, işimiz gibi.
İşlerimiz var.
<laughs>
Bu da herhalde maalesef onu bir örnek oluyor. Üzerine hadis-i şerifler yazıyor, Arapça metinleri. Allahümme inni eûzu bike min ilmin la yenfa ve kalbin la yakhşa dua la yusma ve nefsin la teşba eûzu bike min şerri haulâi erba'a. Allah'ım faydasız ilimden, korkmayan kalpten, işitilmeyen duadan, doymayan nefisten, bu dört şeyin şerrinden sana sığınırım. Peygamberimizin duası.
Allah katında en sevimli yerler mescitler yani camilerdir. Amellerin en güzeli açları doyurmaktır. Komşu açken tok yatan bizden değildir. Hadis-i şerif bunlar. Pencere kapaklarında ameller niyetlere göredir. Namaz müminin nurudur. Dua müminin silahıdır. Cennet cömertlerin yeridir. Haya imandandır. İman iki kısımdır. Yarısı şükür, yarısı sabır. Birlikte, cemaatte rahmet, ayrılıkta azap vardır. Dil en güzel sadakadır. İyiliklerin en güzeli dostlara ikramdır. Meclisler emanettir. Müsteşar, danışılan kişi emin olunan, güvenilen kişidir. Kanaat bitmeyen hazinedir. Din nasihattir gibi değişik hadis-i şerifler yazıyor. O pencere kapaklarını bu minberi yapan ustanın öğrencileri yani kalfaları yapmış. Hepsi ayrı ayrı. Üzerindeki motifler değişik, hadis-i şerifler değişik. Ve 700 yıllık bir cami.
Zaten pencere kapakları da aynen buradaki minberin
Motif olarak benziyor.
motiflerine benziyor.
Minberimizin iki tarafı aynı, simetrik. Burada farklı olarak ay, dünya, güneş. Öbür tarafta güneş ortadaydı. Burada yer değiştirmiş. Orada ay tutulması, burada güneş tutulmasını atıyormuş. Şurada da yapılış tarihi yazıyor. Fi sene isne ve ışe seb amiye. Hicri 722. 712'de cami yapılıyor. 22'de minberin bitiş tarihi 10 yılda yapmış. Şu köşeye de ismini yazmış. Amile Muzafferüddin Abdülvahid bin Süleyman diye imzasını atmış. Kendisini amele olarak vasıflandırmış. İşte mübarek 700 yıldır yaşıyor.
Maşallah. Cenab-ı Hak ruhuna rahmetler yağdırsın inşallah. Peki, çok teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Evet. Şurası bana ilginç geldi.
Öbür tarafta güneş ortada. Evet.
Güneş ortadaydı. Burada güneş
Yukarıda dünya ortada.
dünya, yani dünyanın burada yerini değiştirmesi, dünyanın döndüğünün, değil mi? Dediğiniz gibi Galile'den 300 yıl
Hatta bir hatıramızı anlatabilirim.
önce. Buyurun.
Mesela Alman bir profesör gelmiş buraya. İmam arkadaş anlatıyor ona. Bu minberi görünce ben diyor matematiğin mucidi olarak Galile ve Kopernik olarak bilirdim. Bunu gördükten sonra beynimdeki bütün bilgileri silip tekrar sıfırdan yükleme yapmam lazım diyor burada. Çünkü Galile 1642'de ölmüş. 1312, 1322. Yani Avrupalılardan 350 sene, 40, 50 sene önce.
Evet, 300 küsur sene önce.
Evet.
Birçok alanda öyle aslında, yani Müslüman ilim öncüleri birçok ilim dalında öncülük yapmışlar ama sonradan tabii Batılılar kendi onları, hatta onlardan kopya eden kişileri lanse ettikleri için maalesef dünyada onlar tanınıyor. Peki, Allah razı olsun, tekrar çok teşekkür ederiz. Evet sevgili izleyiciler, Birgi Ulu Camii'nde cami görevlisi Erol Meşe hocamızdan çok değerli bilgiler aldık. Cenab-ı Hak böyle tarihi eserler ortaya koyan, bize miras bırakan ecdadımıza rahmet etsin ve o ecdadın eserlerine sahip çıkanları muvaffak etsin ve bizi de o sahip çıkanlardan, onların değerini bilenlerden eylesin inşallah. İzmir sınırları içindeyiz. Daha Ödemiş'e gelmeden henüz 10 kilometre kadar beride hemen Bozdağ arkasını yaslamış olan Birgi kasabasına geldik. Çok kısa bir süre önce bir arkadaş mutlaka Ege'yi gezersen Birgi'ye uğra demişti. Bizim planımızda yoktu ama sonradan plan değiştirdik ve buraya iyi ki uğradık. Gerçekten çok şirin, çok güzel bir belde, bir kasaba, düzenli. İmam Birgivi Hazretlerinin kabrinin başındayız. Büyük Osmanlı müderrisi, İslam alimi İmam-ı Birgivi Hazretleri ismini buradan alıyor. Birgi kasabasında. İşte biraz önce burada Ulu Cami'de Cuma namazını kıldık. Hakikaten çok İslam tarihinin en güzel eserleri olan, özellikle minberi bir şaheser olan Ulu Cami hakkında size bilgi verdik. Sonra da işte bu İmam Birgivi Mezarlığı diye anılan birçok Osmanlı'dan kalan şahsiyetin de kabirlerinin bulunduğu bu mezarlığa geldik. İmam Birgivi Hazretleri hakikaten tanınmış büyük bir İslam alimi. Çok genç yaşında vefat etmiş. 1518'de doğup 1573 yılında vefat etmiş. 55 sene yaşamış.
Efendim ama o kısa ömrüne çok şey sığdırmış büyük bir alim. Bu vesileyle onun kabrinin bulunduğu bu mezarlıkta böyle selvi ağaçlarının altında güzel bir mekanda tefekkür ediyoruz. Bir büyük zat, hangi ismini tam hatırlayamadım ama ona soruyorlar, Bayezid-i Bestami mi acaba? O da olabilir. Bir başkası da olabilir. Bir şehre gittiğimiz zaman önce nereleri ziyaret etmemiz lazım diyorlar. Önce kabristanları, yani ziyarete kabristanlardan başlayın diye. Bizim kültürümüzde de var bu. Bayram ziyaretleri bile kabristandan başlar. Kabirleri ziyaret edin zira kabir size Allah'ı hatırlatır diye Peygamber Aleyhisselam'da tavsiyesi var. Hepimizin geleceği bir mekan burası. Mezar taşlarının lisanı hallerinden aldığımız ders en etkili bir ders. Biz de temaşa ekibi olarak hem bu büyük alimin kabrinde Fatiha okumak, ona bir vefa borcu olarak efendim bir manevi hediye göndermek için hem de bu dersi her mezarlıktan alacağımız bu etkili dersi almak için Birgi kabristanına geldik. Evet, ekibimizde yine Ali Çetinkaya hocamız var. Hayri Akıncı var. Ali abi buyurun. Mezarlıklar sizin de sık sık sözünü ettiğiniz tabii ders, buradan ders çıkardığınız ve mezarlıklar üzerinden de hatırlatmada bulunduğunuz mekanlar. Şimdi burası size neler düşündürüyor, neler hissettiriyor? Bir özet ders.
İnşallah. Mezarlıklar bize bir taraftan kabirden sonraki ahiret alemini hatırlatıyor. Bir taraftan da dünyada kaldığın müddetçe güzel yaşa, iyi yaşa. Ahiret için en güzel şekilde değerlendir. İmam Birgivi Hazretleri 55 yıl içerisinde ne kadar güzel çalışma yapmış, eserler telif etmiş, hayatını verimli, bereketli yaşamış. Dolayısıyla İmam Birgivi Hazretleri'nin kabrinin yanında biz de bu dünyayı daha iyi nasıl değerlendirebiliriz? Ebedi ahiret hesabına çalışmalarımızı nasıl arttırabiliriz? Bunları düşündürüyor. Bunları düşündürmeli. Bir sohbette genç bir kardeşimiz Peygamberimizin aleyhisselam eksru zikra hadimil lezzat, lezzetleri tahrip edip acılaştıran ölümü çok zikrediniz, hatırlayınız hadis-i şerifi okunduğunda ve konuşulduğunda şöyle bir soru sordu. Ölümü sık hatırlamak insanı dünya hayatından soğutmaz mı?
Talebeysek derslerimizden soğutmaz mı? Esnafsak işimizden bizi soğutmaz mı? Diye bir soru sordu. Bir an düşündük. Yani ciddi bir soru olarak gördük. Gerçekten ölümü hatırlamak insanı dünyadan, dünyadaki işinden soğutur mu? Sonra arkadaşların da beraberce düşünmesiyle şu mana doğdu. Hayır. Ölümü düşünmek, mezarlıklara ziyaret etmek bize dünyayı sevdirir. Kesinlikle sevdirir. Eğer mesajı doğru alırsak. Neden sevdirir? Çünkü mezarlıklar ve ölümü hatırlamak bize diyor ki, yalan söyleme, gıybet yapma. Yani Allah'ın haram olarak bildirdiği şeylerden uzak dur. Zaten dünya hayatında zehirleyen nedir? Yalan, gıybet, günahlar. <clears throat> Yani günahlar sadece ahireti tehlikeye atmıyor. Dünya hayatındaki tadı da zehirliyor. İnsanın kalbinin huzurunu bozuyor. İnsanın kalbinin ruhunu yaralıyor. Dolayısıyla mezarlıkları ziyaret etmek aslında bize mezarlıktan tekrar ayrıldığımızda hayata daha güzel bakmayı, dünyayı daha güzel yaşamayı bize söylüyor. Dünya hayatı ahiret hesabına ne kadar güzel yaşandı, o kadar sevimli olur. Bunu sık sık hatırlayalım. Yani bir şey, bir nimet ne kadar iyi değerlendirildi, insanın gözüne o kadar güzel görünür. Bu kısacık dünya hayatını da ebedi ahiretin tarlası görüp, vesilesi görüp öyle değerlendirince veya değerlendirmeye çalışınca veya değerlendirmeye çalıştığımız oranda bize sevimli görünür. O zaman hatta dünyanın dış yüzü sevimli olmayan olayları da sevimli görünür. Mesela hastalık, ihtiyarlık, güz mevsiminin sarı yaprakları, bunlar bizi hüzünlendirmez. Ahiret hesabına değerlendirirsek bizi daha ciddi çalışmalara, güzel faaliyetlere sevk eder. Dünya hayatı bu manada değerlendirildiği nispette de daha tatlı olur, daha güzel yaşanır. Mezarlıklar bize bunları söylüyor. Mezarlıkların söylediği bir şey daha söyleyeyim. O da şu, mezarlıklar bize diyor ki, mezarlıklar ve kabirler dünyaya kalben bağlanmayın. Bir gün ayrılacağınız şeyleri kalbinize almayın. Onlardan, dünyadaki bütün nimetlerden Cenab-ı Hakk'ın izni dairesinde istifade edin. Zaten Cenab-ı Hak sizlerin istifadesi için bu sofrayı açmış. Dünya sofrasını açmış. Ve dünya sofrasındaki her nimetle tanışmamıza vesile olacak bize maddi manevi cihazlar vermiş. Dolayısıyla dünya nimetlerinden tamamen mahrum kalmamız bizden istenmemiş. Fakat dünya nimetlerinden istifade ederken ebedi cenneti hatırlamamız bizden istenmiş. Mezarlıklar bunu söylüyor. Yani dünya nimetlerinden istifade ederken cenneti unutmayın.
Cennet nimetlerini hatırlayın. Bunların örnek olduğunu, numune olduğunu, asıllarının kabirden sonra ebedi cennette olduğunu dikkate alarak istifade edin. Bunun da vesilesi bu nimetlerin Allah tarafından ihsan edildiğini hatırlayıp Allah'a şükretmek. Şimdi Allah'a şükretmemiz gerektiği mesajını, dersini, Allah'a şükrümüzü arttırmak gerektiğini mezarlıktan alırsak o zaman dünya hayatını daha çok severiz. Çünkü şükreden insan mutludur. Bununla tamamlayayım. Hani Allah'ın nimetlerinden istifade ederken Allah'ı hatırlayan, Allah'ın kudretini, rahmetini hatırlayan, Allah'ın yeryüzüne dizdiği nimetlerden istifade ederken Allah'ın ebedi cennette vaat ettiği nimetleri hatırlayan bir insan dünyada da mutludur. Niçin? Çünkü Allah'a şükretmenin içerisinde Allah'ın muhabbetinin, iltifatının işaretleri gizlenmiştir. Yani insanı asıl mutlu eden kavuştuğu, faydalandığı nimet değildir. O nimetin Allah tarafından gönderildiğini hatırlamaktır. O zaman çünkü nimetin arkasının kesileceği korkusundan insan kurtulur. İşte şükrün içerisinde bunlar saklı. Şükrün içerisinde bu nimetler bir gün elimizden çıkacak veya biz bu nimetlerden ayrılacağız. Fakat bu nimetlerin asılları ebedi olarak cennette var. İşte bunu hatırlar şükreden bir insan. Bir de şükreden bir insan ki mezarlıkların bize en ciddi, en şiddetli söylediği ders budur. Şükreden bir insan der ki biz misafiriz. Bu nimetlerin gerçek sahibi değiliz. Dünyada misafirhanedir. Mezarlıkların çok sürekli şiddetli ikazı budur. Misafirhanede misafir gibi yaşa. Misafir, misafirhanedeki eşyalara kalben bağlanmaz. Onları beraberce götüremeyeceğine göre onları kalbine almaz. Çünkü kalp geçici şeylere razı değildir. Dolayısıyla mezarlıklara ziyarete gittiğimizde, mezarlıklara gelirkenki halimizden, buradan çıkarkenki halimizin daha iyi olmasına dikkat etmeliyiz. Mezarlıklar bize dünya fanidir, geçicidir, misafirhanedir. Fakat ebedi ahiretin kazanıldığı yer olduğu için de mühimdir. Çok önemlidir. Onun için bazen bunu eklesem iyi olacak. Bazen böyle mezarlıklara ziyarete gidildiğinde veya bir yakınımız, akrabamız vefat edip mezarlıklara defnettiğimizde, oradan ebedi aleme uğurladığımızda dönerken şu konuşuluyor. Kardeşim dünya boş. Her şey boş. Bak görüyorsun adam zengindi, efendim, gençti, sağlıklıydı, vefat etti. O zaman şöyle bir ikaz geliyor. Dünya gerçekten boş mu? Önemsiz mi? Hayır. Mezarlıklar bize diyor ki dünya boş değil. Dünyadaki her işin ebedi ahirete karşılığı var.
Burada bir taşı insanlara sıkıntı vermesin diye kenara atsan bu cennette bir nimet, bir meyve olarak önüne çıkacak. Dünya boş değil. Değerlendirildiğinde dünya çok güzel. Cenab-ı Hak her mezarlık ziyaretimizde veya mezarlıkları hatırladığımızda dünyayı daha iyi değerlendirmeye yönünde, değerlendirme istikametinde bir adım atmayı nasip eylesin.
Amin inşallah, Allah razı olsun.
Amin.
Dünya yani boş geliyor ama esasen yani ahirete yönelik yaşamayan insanlar buralara gelince o içlerindeki ya boşluğu hissediyorlar. O açıdan dünya boş diyorlar.
Evet. Evet.
Fakat dediğiniz gibi burasının hatırlattığı gerçeklerle içi dolabilir.
İnşallah.
Yani hakikaten dünya boş sözünün bir doğru tarafı var. Yani
Bağlanmak.
la hayra fid dünya bila ahire. Öyle miydi bir hadis var? Yani ahiret olmadıktan sonra dünyada bir hayır yok. Ahiretsiz bir dünyada, tek dünyada, sade dünyada bir hayır yok. Ahiretle içi doluyor.
Evet.
Ahiret. O ahireti de burası hatırlatıyor. Yani boş geliyorsa içini doldurabiliriz. Yaşıyorsak fırsat var elimizde.
İnşallah.
Burası bize diyor ki yani fırsat elinizden çıkmadan bu boşluğu doldurun. Burada tattığınız nimetleri işte şükrederek kalıcı hale getirin. Sizin söylediğiniz gibi nimetin devamı nimetin kendinden daha lezizdir, daha lezzetlidir. Devamı nerededir? Ahirettedir. Dolayısıyla devam edeceği yeri hatırlayarak, yüzümüzü oraya döndürerek aslında buradakileri de daha tatlandırıyor.
İnşallah.
Evet.
Ve İmam Birgivi Hazretleri gibi dolu dolu yaşanırsa dünya, o zaman dünya boş değil. Dünya gerçekten çok tatlı, çok verimli, çok önemli. Yani şu çok önemli, çok. Dünya hayatı için Bediüzzaman Lemalar isimli eserinde 17. lemada Berk'ten çabuk geçer diyor. Berk şimşek demek malum. Şimşekten çabuk geçer. Allah'ın sonsuz kudretinin delillerinden birisi nedir dersek bunu hatırlayalım. Allah'ın sonsuz kudretinin delillerinden birisi bu kadar kısa dünyayı çok değerli kılmış. Normalde bu kadar kısa bir dünya için insan diyebilir ki çok değersiz. Şimşekten hızlı geçen, göz açıp yummak gibi geçen dünya için insanın ilk aklına gelen çok değersiz. Fakat Allah onu çok değerli kılmış. Niçin? Çünkü ebedi hayat burada kazanılıyor. Yani bir tırnak gibi çekirdekten dağ gibi ağacı açan Cenab-ı Hak bu kısacık dünya hayatından ebedi hayatı çıkarıyor. Ebedi hayatın burada kazanılacağını bize haber veriyor. Bu manada dünya çok değerli. Ahiretle irtibatı kurulduğunda, Allah'ın güzel isimlerle bağlantısı keşfedildiğinde dünya çok ehemmiyetli, çok tatlı. Bu manada tatlı bir şekilde yaşamayı, ebedi ahiretin tarlası olarak değerlendirmeye çalışarak burayı her gün daha tatlı, daha güzel görebilmeyi, ahiretle irtibatı sebebiyle ve Esma-i Hüsna ile olan irtibatından dolayı dünyayı Allah için sevmeyi Allah bize nasip etsin.
Amin. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Amin.
Evet sevgili dostlar, Allah'a bakan yüzüyle ve ahirete bakan yüzüyle dünya güzeldir ama sadece kendine bakan fani yüzüyle elbette çirkindir. Cenab-ı Hak o güzel yüzleriyle dünyaya daha çok muhatap olanlardan olmayı nasip etsin. Burada ahiretten bir köşe gibi insan kendini daha yakın hissediyor gerçekten. Yahya Kemal'in sözleri hatırıma geldi. Ahiret öyle yakın ki seyredilen manzarada, o kadar komşu ki dünyaya perde yok arada, geçer insan bir adım atsa birinden öbürüne, kavuşur karşıda kaybettiği sevdiklerine diyor. Rintlerin ölümünde ölüm asude bahar ülkesidir bir rinde, gönlü buhurdan gibi yıllarca tüter ve serin selviler altında yatan kabrinde her seher bir gül açar, her sabah bir bülbül öter. İşte İmam Birgivi Hazretleri böyle birisi, tam da bu şiire masadak olmuş bahtiyar bir insan, şefaatine Cenab-ı Hak cümlemizi nail kılsın. 55 yıllık ömrüne çok şey sığdırmış, çok eser sığdırmış, kendini ilim yoluna vakfetmiş bir Osmanlı alimi. Bu vesileyle buradan böyle bütün tarihimizin büyük alimlerine, din alimlerine Cenab-ı Hakk'ın katından bol bol rahmet diliyoruz. Evet, Birgi'den, Birgi kabristanından, İmam Birgivi Hazretlerinin kabri başından selamlar, sevgiler gönderiyoruz.